Evet, saygılar, selamlar herkese. Yeni bir E Y T videosuyla karşınızdayım değerli izleyenler. yirmi dokuz Ağustos bugün pazartesi, hafta başlangıcı ve önemli beş haber var. Bu haberleri sizlere anlatıp bunların üzerinde analiz ve yorumlarımızı yapacağız, konuşacağız, değerlendirmelerimizi sizlere ileteceğiz. Her video başlangıcında olduğu gibi kısa bir hatırlatma yapayım. Bu videonun daha çok E Y T'liye ulaşması ve kamuoyu oluşturması için şu altta görmüş olduğunuz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer kanala abone değilseniz kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çünkü biz sürekli E Y T ile ilgili haberler yapıyoruz. Katıl butonundan da bizlere destek olmak amaçlı üye olabilirsiniz değerli izleyenler. Şimdi beş önemli haber olduğunu söylemiştik. Açıkçası hafta sonu pek fazla haber yoktu. Biraz bu E Y T konusuyla ilgili cumartesi pazar biraz durgundu. Ama bugün yeni haberler görüntüledim ve bu haberleri şimdi sizlere aktarmak istiyorum. Veli Ağbaba, biliyorsunuz staj mağduru olup da kanalımızı takip eden çok kişi var. Staj mağdurlarına bir destek açıklaması yaptı. Ee, uzun süredir daha çok E Y T ön plandaydı değerli izleyenler. İşte E Y T'liler, E Y T'liler diye ön plandaydı. Ama e, staj mağdurlarının da yavaş yavaş bence e, gündeme geleceğini düşünüyorum. Yani daha çok seslerini, e, staj mağdurları genelde da mücadele ediyorlar ama siyasiler tarafından fazla dillendirilmiyorlardı. C H P'li Veli Ağbaba işe giriş tarihlerinin sigorta başlangıcı kabul edilmemesi nedeniyle bir buçuk milyon kişinin mağduriyet yaşadığını söylüyor ve burada bir sayı da veriyor staj mağduriyetiyle alakalı. C H P Genel Başkanı Veli Ağbaba, Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, stajyer ve çırakların yaşadığı mağduriyete ilişkin şu açıklamalarda bulunmuş. Yapılacak bir düzenlemeyle stajyerle çırakların ilk işe başlama tarihleri sigorta başlangıcı olarak kabul edilmelidir. Meclise bu mağduriyetin giderilmesi için kanun teklifimizi verdik. Lakin iktidar yetkilileri bu konuyu gündeme dahi almadılar. Meclis açıldığında stajyer ve çırakların mağduriyetlerinin giderilmesi için çalışmalarımızı tekrar hızlandıracağız diyor. Biliyorsunuz Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in üç milyon gibi bir rakamı olmuştu. Biz de E Y T Federasyonu Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak'la konuştuğumuzda bu üç milyonluk rakamı şöyle bir ihtimal dahilinde yorumladı. Bu üç milyonluk rakamın E Y T'liler olduğunu, o geriye kalan bir buçuk milyonluk kitlenin de staj mağduriyeti yaşayan kişiler olduğunu söylemişti. Ve orada hani sayılmadığını ilave etmişti. Ee, E Y T platformu yani E Y T D R sorduğumuzda ise oradaysa e, bu üç milyonla ilgili çok net bir e, hani bu üç milyonu dile getirerek biz mağduriyet istemiyoruz dediklerini bakana ilettiklerini yayında söylemişlerdi. E, bu üç milyon rakamına ben ilk çıktığından beri takılmış durumdayım. E, bu kişiler staj mağduriyeti yaşayan kişiler mi? Yani o üstteki bir buçuk milyonluk kitle staj mağduriyeti yaşayan kişiler mi? Eğer öyleyse e, sadece üç milyona yönelik bir düzenleme yapılacak anlamına geliyor bu. Şimdi e, ikinci bir açıklamada E, Arzu Lastikçi'den geldi E Y T açıklaması. İstanbul Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Arzu Lastikçi, kendisini yayınımızda da konuk da almıştık. E, İstanbul Silivri'de bir stand kurdular ve orada bir konuşma gerçekleştirdi. Lastikçi e, formülsüz E Y T için geri adım atmayacağız açıklamasında bulundu ve açıklamalarında şunları söylemiş. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki İstanbul Derneğimizin düzenlemiş olduğu Silivri standındayız. Bugünü kısaca değerlendirir misiniz e, sorusuna gerçekten çok güzel ve muhteşem bir gündü. Bugün dava arkadaşlarımızla bir araya geldik. Daha öncesinde Silivri'de hiç E Y T stand, standı kurulmamıştı. Bu sezonda ikinci standımızı Silivri'de kurduk. Bugün standa çok güzel bir ilgi vardı. Biz elimizin, e, ayağımızın ulaştığı her yerdeyiz. Silivri'de uç noktalardan bir tanesi bu sene standlarda konumuz formülsüz E Y T istiyoruz. Çünkü bu zamana kadar görmedik, duymadık ama şu an öyle değil. Yıl sonuna kadar düzenleme getirilecek. Formüller havada uçuşuyor. Biz formül istemiyoruz. doksan dokuz, doksan dokuz öncesi haklarımızı istiyoruz. Bir gecede bu yasaya mahkum edildik. Hepimiz bir anda kurtulmalıyız. Belli bir kesimin sorunu çözülüp diğer kesime yeniden bir mağduriyet yaratılmasını istemiyoruz. Bu anlamda da çalışmalarımızı resmi gazetede görene kadar devam edecek. Kesinlikle formülsüz yasa için geri, e, asla geri adım atmayacağız diyor. Daha önce değerli izleyenler, E Y T Federasyonu kitlesi e, E Y T'yi çıkartın diye mücadele yürütürken şimdi formül istemiyoruz e, başlığında bir mücadele yürütülüyor. Çünkü bu konuda bir çekinceleri var. Biz de yayınlarımızda sürekli söylüyoruz. Bir formül oluşması demek tam olarak mağduriyetin giderilmeyeceği anlamına geliyor. Şimdi az sonra e, sizlere anlatacağım haberlerde yine bir e, formül iddiası e, yer almış. E, bu formül iddiasından kasıt şu: E Y T'lilerin merak ettiği bir detay var. O da e, E Y T'li Bağkurlar nas-, nasıl emekli olacak diye bir yazı var. Az sonra ona da bir bakacağız. Şimdi tabii e, her yerden destek gelmeye devam ediyor. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mehmet Balık da E Y T açıklaması yapmış. E, E Y T'liler çözüm değil haklarını istiyor demiş. Yani E Y T'lilerin e, beklediği bir çözüm yok. Zaten ortada bir haksızlık var. Haklarının iadesini e, istiyorlar. Başka bir şey istemiyorlar şeklinde bir açıklaması olmuş. Şimdi geçelim buradan AK Partili bir isim Mehmet Özhaseki. Biliyorsunuz Ankara'da da seçimlerde konuşulmuştu. Ee, AK Parti'de de önemli isimlerden bir tanesi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı E Y T konusunda bir açıklama yaptı. T V yüzde Pınar Işık Ardor'un sunduğu Pazar Siyaseti programının konu oldu ve burada önemli ifadelerde bulundu. Şunu söyledi Özhaseki: E Y T konusunda bizim Çalışma Bakanımız bu işin üstadı dedi. Kompedanı çalışmalarını yaptı. Bakın burası önemli. Birkaç model var. Önümüzdeki günlerde sunacak. Zaten bitiyor. Bizimki söz olarak gerçekleşecek ifadelerini kullandı. İşte altını çizdiğimiz nokta birkaç model.
Model, formül, seçenek, yani as-, aslında baktığınız zaman değerli izleyenler hepsi aynı şeye, aynı yola çıkıyor. Bu birkaç model ne? Bunu bilmiyoruz. Ee, bunu bir de şimdi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki söyleyince e, işte ister istemez kafalarda birçok soru işareti oluyor. Yani diyor ki zaten bununla ilgili çalışmalar bitiyor. Önümüzdeki günlerde de açıklayacak. Ama e, tartışılan modeller, bu medyada görmüş olduğunuz işte o formül iddiaları bu gibi açıklamalardan sonra birazcık daha güçleniyor. E, işte yaş konusu mesela neydi onlardan bir tanesi? Erkeklerde e, eğer elli beş yaşındaysa emeklilik süreci onun elliye çekilmesi, kadınlarda elli iki yaşındaysa kadının emekli olması onun kırk sekize çekilmesi gibi modeller mi bilemiyoruz. Bunlar tabii medyada yer alan haberlerden bir tanesi. Demişken işte o E Y T'lilerin merak ettiği ayrıntı olan E Y T'li Bağkurlar nasıl emekli olacak sorusunu e, sormuş. Kim sormuş? S G K Baş Müfettişi İsa Karakaş e, bu konuyla ilgili açıklama yapmış. MyNet'in haberine göre Karakaş şunu söylüyor. Bildiğiniz üzere E Y T'li sayılmak için temel koşul sekiz Eylül. Burada tabii E Y T'lileri ilgilendiren bilgiler de mevcut. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi, yani sekiz Eylül ve öncesinde hizmetleriniz geriye gidiyorsa siz E Y T kapsamında bulunmaktasınız. Peki E Y T kapsamında bulunmakla birlikte diyelim ki tüm E Y T'lilerin savunduğu formülsüz çözüm olan önceki Bağkur Kanunu kapsamında emeklilik ise bu durumda iki emeklilik şartı var diyor. Birinde yaş var, diğerinde yok. Yani normal bir e, yani normal bir Bağkur emekliliğiyle emekli olmak istiyorum. Eski mağduriyete yol açan dört bin dört yüz kırk yedi yasa silindi diyelim ve eski şartlar getirildiği takdirde normal emeklilikle Bağkurların emekli olması için kadınların en az yirmi yıl hizmetinin bulunması, erkeklerin ise yirmi beş yıl hizmetinin bulunması halinde E Y T yasasından faydalanabilecek diyor. yirmi yıl hizmet verdiyseniz yirmi, kadınlarda bu rakam, erkeklerde ise yirmi beş yıl olduğunu söylüyor. Peki ikinci koşul ne diyor? İkinci koşulu da sıralıyor. İkinci koşulla kadınlarda elli, erkeklerde elli beş yaş şartı var ama sadece on beş yıllık Bağkur hizmeti aranacak diyor. Farklı bir seçenek olarak ortaya çıkıyor. Şimdi birincisini özetleyecek olursak bir yaş şartı olmadan yirmi yıl kadınlarda prim günü birinci seçenek, yirmi beş yılda erkeklerde çalışma süreci gözetilecek diyor. Bu birinci koşul. İkinci koşuldaysa bu çalışma süreci on beş yıla düşürülecek ama yaş şartı getirilecek. Bu da kadınlarda elli, erkeklerde elli beş olarak ortaya çıkacak diyor. Zaten kapsam daraltıldığı için az primli emekliliğin söz konu, konusunun olmayacağı varsayımla kadınlar yedi bin iki yüz gün, erkeklerin dokuz bin gün primi varsa Bağkurlar emekli olacaktır. iki bin yılı önceki hizmetlerinde tescil olmadığı için E Y T kapsamından yararlanamıyorlar. Peki bununla ilgili ne yapılması gerekiyor? Bakın burası önemli. E Y T yasası çıkarılınca tescille ilgili bir maddenin E Y T yasasına eklenmesi gerekiyor. Aksi takdirde tescil mağdurları E Y T kanunundan yararlanması mümkün olmayacak. İhya ile ilgili E Y T yasasına canlandırma ile ilgili madde konulursa siz tüm geçmişteki haklarınızı kazanabilirsiniz diyor. Eğer burada bir madde koyulmazsa e, tescil mağdurlarının mağduriyetinin devam edeceğinin altını çiziyor İsa Karakaş. Tabii biz e, bu önümüzdeki günlerde değerli izleyenler daha çok konu göreceğiz. Daha çok içerik göreceğiz. Daha çok E Y T ile ilgili e, haber göreceğiz. E tabii siz bunları görünce ister istemez ya bu ne oluyor, ne açıklamaya çalışılıyor, ne yürütülüyor gibi sorular soracaksınızdır. Tabii bu işin e, teknik kısımlarının yanı sıra siyaset boyutu var. E, neden böyle bir süreç yönetiliyor? Neden e, bu tip, tip açıklamalar yapılıyor? E, biz de bu konuyla alakalı analizlerimizi, yorumlarımızı sizlere ilk başından olduğu gibi aktarmaya devam edeceğiz. Çünkü gerçekten hani Türkiye'de bir şeyler sadece e, tek taraflı çözülmüyor. E, çıkar çıkaralı çalışmaları çok yürütülüyor. E, win-win çalışmaları yapılıyor. E, bu bağlamda da maalesef e, e, tam da seçim dönemine giriyorken E Y T önemli bir e, mesele. Bu konuyla ilgili bunların hepsi düşünülerek e, hareket edileceğini düşünüyorum. Tabii önümüze bilgi geldikçe e, biz bunları yorumlamaya devam edeceğiz. Bu videoda anlatacağımız, söyleyeceğimiz haberler, yorumlayacağımız haberler bu kadar. Yarın yine bir aksilik olmazsa bu hafta için her gün e, bu haberlerle ilgili sizlere video atmaya çalışacağız. Bunları kaçırmamak için e, bu videoyu beğenin, kanalımıza abone olun. E, dilerseniz destek olmak amaçlı da bizde katıl butonuyla üye olabilirsiniz değerli izleyenler. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.